Kralımın kızı çok güzel oynuyor.
Bu burada video attı mı doyuruyor.
Prim katan godoşlar etrafımda dileniyor.
Hala like'a basmayan bralıktan eleniyor.
Üf. Merhaba oyun severler.
Merhaba canlarım.
Bugün sizlerin karşısında Duo Man Squad'ımda aşkım arbelat buldum, beni sal. Allah, arbelatı adamın ağzına vuracaktım, geçti.
Beni aşağı attın aşağı.
Aşağı gitmende hiçbir sıkıntı yok bence. Yan binada adam var.
Yanına geliyorum.
Bir arbelat daha denedim, olmadı. Bu arada ayak sesleri geliyor, birileri bana puşluyor. Aha, merhabalar kardeş, hoş geldin. Bak bak, yumruk da geliyor.
Yakaladım seni, yakaladım.
Bak bu da bana saldırmaya çalışıyor. Aşkım sen başkasını yakaladın. Bunları ben vurdum.
Hadi ya.
Nerede senin vurduğun adam nerede?
Bilmiyorum, aşağıda bir yerde.
Vay sen iyi güzel vuruyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Pompalıya geç. Ben de artık aşağıya gelmem lazım.
Nerede bu ya? Benim vurduğum adam nerede?
Senin düşürdüğün adam burada aşkım. Arbelat'ı yine denedim, yine vuramadım. Hemen pompalıyı aldım.
Çık.
Artık bitirelim bu işi.
Arkamda adam var.
Nerede adam var? Aa, ek binada mı?
Aşağıda.
Aşkım pompalıyı reloadladım, gel. Pompalıyı reloadladım, bizi kimse tutamadı artık.
Lan yapma.
Gel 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 gel.
Barış'ın deyimiyle push it, push it. Önünde, karşında.
Push it diye bir şey demem. Pushlayalım derim. Böyle pushlayınca da pompalarım. Erkoç'tum bak, canım yoktu. Bir yumruk atsan ölecektim.
Ah, ses var.
Gelmedin yumruk atmaya. Aşkım sen nereye pushluyorsun?
Devam.
Allah, adam sol aşağı atladı aşkım.
Nerede, nerede?
Yunus Emre aşağı atladı, beni vurdu gitti.
Ben onu alıyorum aşkım.
Pushla. Pushla üstüne doğru.
Güveniyor musun bana?
Güveniyorum sana lan.
Ben bu adamı alırım lan.
Aşkım güvenmiyorum, geri gel. Lan öleceksin, güvenmiyorum, geri gel.
Nerede? Aşkım çok adam var burada.
Aşkım gel geri.
Ben geri geleceğim.
Allah seni kahretmesin lan, gel geri.
Lan!
Gel beni kaldır gel, Allah senin girdiğin fightları yesinler.
Kaç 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 kaç. Aşkım, kadınlığın %90'ı kaçmaktır.
Bak bebeğim, cesaretinden asla şüphem yok ama oyunculuğun 5 par etmez.
Nasıl etmez?
Gel gel, kimi öldüremedin sen göster.
Yukarıda beni vurdular, solda.
Burada mı vurdular?
Evet.
Bu mu vurdu seni?
Bu kadar kişi değildi, daha çoktu da.
İsmi de avcıymış. Aşkım vallahi bilmiyorum da herhalde beni vuranı da bu vurdu.
Dışarıda adam var yine sen lootlanırken.
Yunus Emre aynen.
Hop.
Yunus Emre'yi bu vurmuş. Bu arada ekmeğindesin ha. Ekmeğindesin, ben daha yeni Thompson buldum. Aşkım nereye gittin? Bakar mısın?
Adam bulmaya adam.
Adam bulmaya diyor.
Ses var.
Lootumuz var sanki, adam bulmaya gidiyor.
Ayak izi var.
Aha buldum. Aha buldum. Sayonara Sam. Sayonara Sam. İsmi Sayonara Sam.
Agriminayto.
Aşkım adamın lootu gerçekten mükemmel mükemmel dediğim de kit buldum diye ha.
Bana loot ver.
Aşkım neyi vereyim? 10 tane Thompson mermim, bir tane pompalı var şarjörde ya.
Tamam.
Medkit'i basıyorum. 8x'im var, takacak silahım yok.
Gel buraya.
Skull'a gidelim aynen. Skull'dan sesler geliyor da bu mermiyle bu silahlarla Skull'da ne yapacağız gerçekten aklım hiç kesmiyor.
Benim çok az kaldı.
Bu arada arkamdan sıkan var hayat. Seni kaldırdıkları yerde bak. Bak adama revolver'la bakıyorum.
Gördüm. Çekiyorum ben bunu.
Çekebilirsin, çekebilirsen çek. Ben revolver'la darlıyorum.
Değiyor.
Yani ne kadar darlamak sayılırsa bu.
Neyle?
Hadi indir artık onu da bitirelim şu işi.
Çok aşkı aldım.
Allah'ına kurban senin.
Biraz zordu.
Allah'ına kurban. Hemen üzerine doğru gidiyorum. Belki loot'u vardır.
Bana loot ver.
Hala bana loot ver diyor ya.
Aşkım 9 mililitren yok mu? Mililitre. Aa, burayı koyma.
Mililitrem var aşkım, istersen desimetre de var bende.
Doğrusu ne onun? Milimetre.
Doğru, cidden He, milimetre.
Milimetre. Doğrusunu unuttum senin yüzünden amına koyayım.
<laughs>
Şunu çekiyorum aşkım. Hemen onun bir lootuna gidelim. Gel sen de milimetresini ölç. Hayatım sen oradaki buggy'yi al gel, Skull'a gidelim. Skull sıkıyor ama gözükmüyor. Bu arada burada ayak sesleri var ama buna ait değil gibi. Sanki başkası var gibi geldi. Allah koş aşkım. Allah seni kahretmesin. Allah. Ayda yılda bir silah bulduk. Onda da var ya adam içimizden geçti. Vallahi korkudan altıma yaptım. Gel hemen gel.
Loot ver bana.
Hala loot ver bana diyor. Aşkıcım gel, vereceğim sana loot gel. Aşkım burası temiz gibi şimdilik. Bir Rozhok tepesine bakalım, sonra Pochinki'ye gidelim.
Aşkım Rozek'te adam var.
Daha çok adam var. Rozhok'te.
Aşkım devam et, ciddiyim ya.
Bebeğim konuşabildiğin zaman mı yapsak acaba videoyu? Rozhok. Rozhok'te adamı gördüm uçtu. Ben de şimdi arkasından uçacağım. Rozhok'teki adam sende.
Gözümü açıp tutamıyorum gülmekten.
Bekle. Rozhok'teki adam için uçtum. Aşkım Rozhok'teki adam park etmiş buraya, sık.
Nerede?
Sık onu. İndir onu, helal olsun.
Gördüm seni.
Gerçekten adam ismini makine koymuş ama sen daha bir makine gibi gelsin bana. Evet, Rozhok'teki adamdan Mosin aldım.
Şunu deme ya.
8x'i taktım. Rozhok değil miydi adam? Bu arada sesler geliyor Çukur tarafından da ben şu an kimseyi göremiyorum. Ben bir ağrı kesici basayım, sen bak aşkım o adamlara. Varsa indirelim.
150'de adam var.
150'de mi? Aa vallahi scope açınca gözüktü lan.
Açıkta.
Vur aşkım vur. Vur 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 vur. Açıktalar gördüm. Arkada buggy'de de bir tanesi var. Ona da bakacağım.
Buggy bende görünmüyor.
Bu arada var ya iki kişiler. Şuna bir tane vurdum. Bir tane body tuttu. Bu arada buggy'li de geldi onun yanına. Aşkım sen oradan darla. Ben buradan darlamaya devam edeceğim. Ayrı düştüler.
Ay değmiyor ya.
Şunu şöyle çektim. Buggy'nin oradaki bir tane yedi. Açıktakini senin indirmen lazım hayatım.
Değmiyor, değmiyor.
Değmiyor mu? Şu an ikisi de buggy'nin arkasına geçti. Aha, buggy'yi kullanmaya geçeceğini tahmin ettim. Alnına merminin çattığına vurdum. Bu arada arkadaşı onu kurtarıyor.
Alnına ben.
Senin açından gözüküyor olması lazım.
Ben arabayı alıp geliyorum ya.
Ben buggy'nin tekerini patlatıyorum. Sen arabayı al gel, pushlayalım bunlara. Şöyle bir daha denedim. Aşkım ikisi de düştü. İnşallah öbürünü kaldırmamıştır. Yok, öbürü de direkt öldü. Şu anda ne olur ne olmaz diye tekeri biraz daha sıkacağım. Belki başka arkadaşları da var bunların.
Hadi gel hadi hadi hadi.
Aşkım geliyorum, bir tane silah değiştireyim.
Hadi.
Belki adam gelir, bir şey gelir.
Hadi. Temiz gibi.
Hayatım bunun kili de geldi. Burası temiz gibi. Galiba sonunda Toki, Sukulu ve Rozo temizledik. Bunların arkadaşı yok gibi bebeğim. Hemen şöyle loot'a çökelim. Bundan sonrası artık yeni killere, yeni heveslere, umutlara.
Var burada. Aşkım.
Aşkım Pochinki'nin ortasından geçtik. Nasıl adam olabilir?
Bir benim için.
Tamam, dönüyorum.
Benim için.
Dönüyorum. Rahat ol. Aha vallahi soldan ses var. Aşkım kalbin çok temizmiş.
Arabanın içindekini alıyorum ben.
Al arabanın içindekini.
Çok iyi be!
Süpersin, süpersin. Bir arkadaşı daha var, gördüm. Bakar mısın şunun tatlılığına? Bakar mısın şunun tatlılığına? Bir de abisi oradan çıkmış. Ben diyor onu kurtaracağım, bitireceğim diyor. Ama bunlar biriyle çatışıyordu.
Kime sıkıyordu?
Dikkatli olalım. Vallahi bilmiyorum. Biriyle çatışıyorlardı. Hemen lootlarına çökmeyelim, biraz bakınalım.
Hadi gidelim aşkım.
Aynen gidelim. Buradan başka ekmek çıkmaz bize.
Aa dur dur, ses var.
Aha, nerede ses var?
Ayak sesi. Aa sıkıyorlar işte.
Aha aha aha. Aşkım vallahi poşunki daha bitmemiş ha.
Oo. Sarı ev gibi bir yerden sıktı. Karşı yoldan.
Tamam tamam, sıkıntı yok, çözeriz. Şu an kimseyi göremiyorum bebeğim. Ben biraz bu taraftan beyitleyeyim. Belki çıkar fightlar benimle ama kaç kişi olduklarını bir tahmin bile edemiyorum. Seni gördüm. Allah'ım şunun tatlılığına bak. Kask ikisi olan bir camper kardeşim. Bu camperları ben çok severim. Aşkım ben sağdan bomba deneyeceğim. Sen oradan darlamaya devam et.
Tamam. Sarı evde değil mi?
Aynen sarı evde.
Ben darlıyorum. Adam sağa geçti.
Sağ pencerenin o tarafa doğru atıyorum bombaları bebeğim. Ama adam bir türlü düşmüyor. Üçüncü bombaya atıyorum yani.
Sağ pencere. Şura.
Allah.
Yanlış attım. Yanlış attım orayı.
Yanlış mı işaretledim? Allah be! Geldi adam bombaya aşkım.
Geliyorum.
Üçüncü bomba da geldi.
Ses var burada.
Ses mi var? Yanında mı?
Solumda ses var. Aa!
Allah! Ne alaka?
Yan ev, yan ev.
Allah seni kahretmesin. Safe misin?
Pencereden yedim ya.
Safe misin?
Safe'im ben.
Tamam, sakin ol. Ben bir tık bekleyeceğim belki pushlar diye. Bunun arkadaşı olabilir. Onun kili gelmedi çünkü bombaya düşürdüğümün. Bebeğim daha fazla boşuna beklemeyelim. Ben bir sis yolu yapayım. Seni gelip kaldırayım, riske atmayalım derken Allah'ım şunun tatlılığına bakar mısın? Ne kadar güzel pushladı.
Tut beni, ölüyorum, tut beni.
Aşkım seni öldürmek için ne kadar güzel pushladı. Gördün mü Leyli'yi?
Görmedi, ben içerideyim.
Bu arada hala arkadaşlar olabilir. Dikkatli olalım. Sen canlı bas. Ben biraz soldan bekleyeceğim. Bebeğim bunu bitiriyorum artık. Daha fazla arkadaşı varsa da geleydi bu dakikaya kadar. Bu arada bu sarı evdekinin kili gelmedi daha bana. Orada sürükleniyor hala. Dikkatli olalım. Ne olur ne olmaz. Hah, geldi bunun da kili. Bebeğim artık son lootlarımızı yapalım. Şu red zone'a yakalanmadan kaçalım.
Alışveriş yapalım.
İşin gücün alışveriş.
Alışveriş yapalım.
İşin gücün alışveriş.
38 liram var.
38 jetonun mu var? İyi güzel. Bende de bir AWM jetonu var.
Liram var. Lira.
İşimizi görür. Aşkım alan kapansa da hemen şuradan böyle bir AWM'mizi çekelim. Sana bir zırh çekelim. Para yeterse bana bir zırh çekelim.
Ben
Vallahi çok çok sıkıntıya girdi oyuna. Ben çektim AWM'yi.
çektim. Zırh.
Oy. Hayatım sana zahmet 2 saniye sür, ben bir cam basayım. Öne geç.
Hayır sen sür. Sen sür.
Hayatım canım az, cam basacağım, öne geç ha.
Ben kullanamıyorum arabayı ya.
Bu arada C'ye basarak öne geçebilirsin. Her seferinde iki kere F'ye basmana gerek yok.
Ben F'ye basınca düşüyorum.
Evet. Aşkım boost'umu fullledim. Şöyle güzel bir konuma sok da bizi. Alanda artık rahat rahat winimizi bekleyelim AWM ile. Bu arada
Ses Aa, evlerden sanki.
Dur dur dur, evlerin oradan sıktılar.
Burada duruyorum.
Oo çok güzel park ettiniz. Ehliyete mi yazıldınız yoksa abi hanım?
Yazıldım tabii.
Ben öne doğru beyitledim iyice. Görürsen hemen çek adamı. Şu an bana bu kadar açıkta olmama rağmen göstermiyorsa tam bir camper'la karşı karşıyayız demektir. Ah, aşkım birisi bana sıkıyor. Başka yerden bana sıkıyor, dikkat et, çok kötü pozisyondayım. Allah! Aşkım sağ tarafta olsun gözün, önümde birisi bana sıkıyor, adamı göremedim.
Ben gördüm seni.
Allah seni kahretmesin.
Baba katilmiş.
Aşkım neler yapıyorsun?
Sana eğimi koymuştum var ya.
Adamı göremiyorum.
Adama bir headshot atmışım.
Dur bırak artık onu, bırak artık onu. Önümde adam var, Uaz geldi.
Araba var.
Uaz vallahi kalabalık gözüküyordu, en az 2-3 kişi ben sana söyleyeyim. Allah buldular adamı. Ben de Uaz'a sıkacağım. Aşkım Uaz'a sık. Vallahi indirdim Uaz'ı.
Ben killeri çekiyorum.
Son bir tane adam kaldı Uaz'ın içinde. Aşkım sık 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 sık. Benim çakallara bak, benim kili çaldılar bak.
Ben arabayı patlatacağım.
Patlat arabayı, ben alttan alttan sıkıyorum. Orada onu barındırmayacağız onu. Orada onu barındırmayacağız, anladın mı? Aşkım düşme daha, o düşürdüğüm öldü. Dikkat et. Bu arada sıkmaya devam et.
Araba patlıyor.
Aha aha bak bak bak, şunun tatlılığına bak bak. Nasıl güzel kaçıyor gördün mü? Bu arada hala dördüncüleri var. Lan ne oldu bir anda, gerçekten aklım beynim gitti ha.
Adama bir headshot atmışım. Az önce.
Hala headshot diyor ya. Aşkım var ya, şu adamı öldürdüler. Bir tane killimizi çaldılar ama 3 kişi ölmüş bulundu. Hemen bunun da killini çekiyorum. İnşallah bunlar arkadaşlar bir daha kaldırır, bir daha öldürür. Çok tatlılardı.
Arabayı ben hayatta kullanmam.
Yani hayatım, gerçek hayattaki gibi davranmana gerek yok.
Hayatta.
Burada sen de kullanabilirsin buggy'yi yani.
Gün açan çiçekler gibi.
Yalan yalan. Hayatım burada bir airdrop düşmüş. Bayağı kastı benim bilgisayar ama herhalde bu airdrop'tan dolayı da olabilir. Dikkatli olalım derken evet evlerden çıktı.
Oo, evlerden sıktı.
Ve şu an çok kötü pozisyondayız. Bebeğim sen yukarıdaki konuma geç. Ben buradan savaşırım.
Tamam.
Son 9 kişi, riske atmayalım oyunu.
Gördüm adamı.
Nerede aşkım?
Tut bakayım şunu. Yakala. Aşkım bir headshot atmışım.
Allah! Aşkım bugün yargı dağıtıyorsun ha. Headshotların günü mü bugün? Sana bir daha silah milah yok KNT. Bu ne lan böyle herkese tek atıyorsun? Bebeğim hiç lootuna sürmüyorum. Bu taraflarda alan böyle kendimizce bir şeyler yapmaya çalışalım.
Aşkım 330'a doğru dön.
Heh. 330 mu?
Adam gördüm. Dön.
Nerede gördün?
Dön.
Aşkım 330 döndüm.
Aşkım SW. Aşkım S.
Nerede W? Aşkım burasını isabet ediyorsun.
Lan önümüz, önümüz. Sola git.
Lan hangi önümüz?
Lan sola git, düz git.
Ya bir türlü konum veremiyorum.
Adam önünde, buggy'nin orada.
Nerede gördün? Ha gördüm, tamam dur gördüm. Dur ben onu bir edeyim. Allah edemedim. Sık aşkım. Sık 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 sık. Allah seni kahretmesin. Oy! Solda bak ya, önümde Uaz var.
Aa, burada iki kişi var.
Aşkım. Aşkım solum sende, solum sende.
Aşkım iki kişi burada.
Evet sık onlara, bana sıktırtma. Ben de sana şimdi yardıma geldim. Bitti burası. Dikkat et, burada bir tane airdrop skin'i var bak. Bak şunun skin'ini yerim bak. Allah sizi kahretmesin. Aşkım çok tatlı. Çok tatlı bir üç killdi. Nasıl araya girdim, nasıl çıktım inan anlamadım.
Ne oldu ya?
Ama gerçekten çok tatlıydı yani. Bir anda 3 kişinin arasına düşüp üçünü de aldık, kafamız rahat. Bu arada lot güzel mi karıcığım?
Lot güzel.
Ne oldu, nasılmış? Öyle gülersin. Hadi kes yiyorsa.
Bebeğim alan şu anda kapanıyor. Bakalım nereye verecek? Tam önümüze. Şu an 2 ve 2 elimizde awm, arkamız temiz. Bizi kimse durduramaz.
Umarım bir tanesi alana düşer ya.
Niye aşkım, neden düşsün ki?
Aşağıda adam var.
Nerede aşağıda?
165.
165 mi?
Sol.
Nerede? Dur, ağaçlardan göremiyorum. Aha gördüm. Çekiyorum hemen bunu.
Aa, diğeri de burada.
Nerede? Çek hemen.
Çekiyorum bunu ben.
Çek hemen.
Aldım seni.
Allah be! Gelsin de. Barış bra!
La foudre bra.
21 kill kardeşim.
11 kill kardeşim. Son anda.
Tabii ki Duo Squad.
Duo man squad.
Ucundan vallahi kurtuldum. Tam 32 kill ve 4000'e yakın bir hasarla sizlerin karşısındaydık. Aşkım sana zahmet şu hasarlarımızı bir toplar mısın ya? Kilo 2 de.
4199.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden bizi karşınızda görmek istiyorsanız lütfen bizden destekleri esirgemeyin.
4989. 4999.
Instagram'larımızı takip edebilirsiniz.
4999.
Aynen ikisini toplayınca 4000 etmiyor ama 4999 ediyor. Sen gene başarıların devamını yani ekstra iyisin.
6 3 7 2 9 9 9
Bir like, her like matematik hocası.
3999 lan.